Merhaba, ismim Kadir, soyadım Yurduseven. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Kontrol ve Otomasyon öğrencisiyim. Bugün sizlere Nesnelerin İnterneti dersi dahilinde bir sunum yapacağım. Nesnelerin İnterneti, temel kavramlar ve tanımlar. Konunun içeriği, nesnelerin interneti nedir? Neden ihtiyaç duyarız? IoT faydaları nedir? IoT özellikleri nelerdir? Beşincide ise bir sonraki konuda bir demo, hava istasyonu demo uygulaması yapacağız. IoT nedir? <clears throat> Günlük hayatımızda elektronik yazılım ve sensörlerle donatılmış internet bağlantısı aracılığı ile bilgi toplayan ve birbirleriyle haberleşebilen cihazlardır. Buna burada bir örnek verecek olursak, örneğin evimizdeki akıllı ev aletleri, güvenlik sistemleri, havalandırma, iklimlendirme sistemleri, aydınlatma sistemleri. Şöyle açıklarsak bunu da, örneğin aracımızdaki bir uygulamada ya da telefonumuzdaki bir uygulamadan evimize yaklaştığımızda aracımızı gören bir sensör garaj kapımızı açabilir. Aracımızdan evimizin ışıklarını açabiliriz. <clears throat> Ya da telefonumuzdan eve gelmeden iklimlendirme sistemimizi açarak evimizin istediğimiz dereceye gelmesini sağlayabiliriz. Güvenlik sistemlerimizi de gene telefon üzerinden kontrol edebiliriz, açıp kapatabiliriz. Bunlara IoT, nesnelerin interneti diyebiliriz. <clears throat> Burada bakıma muhtaç bir hastamız var resimde görüldüğü gibi. Bu hastaya daha önceden kontrollerini, ölçümlerini yapabilmek için başında sürekli bir hasta bakıcı, bir hemşire bulunması gerekiyordu. Ama nesnelerin internetinin hayatımıza girmesiyle hastanın kontrolleri ister hastanede olsun, ister uygun bir ortamda olsun, evinde ya da bir ortamda, bu sensör ve cihazlarla birlikte hastanın sürekli kontrolleri, belli zaman aralıklarıyla yapılan kontrolleri sistem üzerine kaydediliyor ve gerekli ilgili kişi, doktor <clears throat> ya da uzman kişi buradan hastanın durumunu kontrol edip hayati risk olup olmadığını ya da durumun iyiye ya da kötüye gidip gitmediğini bu şekilde nesnelerin interneti aracılığıyla hastanın yanında ve yakınında bulunmadan kontrol edip gözetim altına tutabiliyor. <coughs> Neden IoT? Burada gene bir hastane örneğimiz verilmiş bize. Bakıma muhtaç hastamızın ya da başka birinin fenalaştığını düşünürsek, ambulans ihtiyacı olup da ambulansa çağrılıp ambulans geldiğinde ambulansta yapılan tetkikler ve sonuçlarla, işte ölçümlerle daha hasta hastaneye varmadan bu sonuçlar, bu ölçümler, değerler sisteme kaydedilir, sisteme düşer. Bunu da oradaki yetkili kişiler, uzmanlar, doktorlar hasta daha gelmeden gerekli tedaviyi, ilaçları <laughs> ya da gerekiyorsa operasyon, işte ameliyathaneyi daha hasta henüz ulaşmadan gerekli yapılması gereken şeyleri nesnelerin internetin bize vermiş olduğu kolaylıkla bunları hemen daha hızlı müdahale edip hastanın hayati riskini ortadan kaldırabilirler. Bunlar daha sonra kayıt altında tutulacağı için daha sonra hastanın devamında da kontrolleri yapılabilir. Geçmişe dönük sonuçlarına da bakılabilir. Neden IoT? IoT'nin <clears throat> nedenlerinin en önemlisi insan gücünü azaltmak ve tamamen ortadan kaldırmak diyebiliriz. Bunun için işte etkileşim, bilgi alışverişi, birlikte çalışmak, nesnelerin birbirlerinden bilgi alışverişi yapması, birbiriyle beraber çalışması diyebiliriz. Faydaları nelerdir? Faydalarını şöyle açıklayabiliriz. İmkanları daha verimli kullanmak, nesnelerin internetin bize sağlamış olduğu cihazların imkanlarını daha iyi kullanabilmek, insan gücünü minimuma indirmek. Az önceki örneklerde söylediğimiz gibi insan gücünü minimuma indirmek, nesnelerin internetin bize sağlamış olduğu faydalardan biri. Zaman kazanmak ve zamanı verimli kullanmak. Dediğim gibi hani az önce de hastane örneğinde de anlatmıştık bunu. Zamandan tasarruf edip insan hayatını daha kritik durumlarda zaman tasarruf etmemizi sağlar. Geliştirilmiş güvenlik. Bu ilk başta kullandığımız gibi güvenlik sistemlerini de kullandığımız için nesnenin internetini, bu da bize geliştirilmiş bir güvenlik sunuyor. Bunu daha sonraki örneklerde de göreceğiz. Geliştirilmiş güvenlik imkanı da sunmakta bize IoT. Ve bu şekilde de yapay zekanın geliştirilmesini de sağlıyor. Bu da bize sunmuş olduğu faydalardan birisi.
IoT özellikleri. IoT'deki doğru potansiyeli anlamaya çalışalım. <clears throat> Bağlanmak diyor. Burada farklı cihaz ve sistemlerin sensörler aracı ile IoT ile birlikte çalışmaları, birbirine bağlanmalar anlamına geliyor. Analizler. <clears throat> Bu da gene hastane örneğinde söylemiş olduğumuz gibi bu bilgiler depolanıyor, saklanıyor. Bunlar depolandıktan sonra daha faydalı sistemler ve Ar-Ge çalışmaları için, geliştirmek için daha sonra kullanılabiliyor. Bu da bize sunmuş olduğu faydalardan biri. Burada bütünleşmekten bahsetmişiz. Kullanıcı için çok daha kullanışlı, geliştirilmiş modeller, akıllı sistemlerin üretilmesine de IoT bize imkan sunmakta. Bu şekilde de faydası var bize. Birinci ödevimizin burada sonuna geldik. İkinci ödevde görüşmek üzere.